Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Coco Pops'lardan çok güzel küçük küçük ikramlık çikolatalar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi malzememiz bu kadar az. Burada 4 su bardağı ana malzememiz Coco Pops'larımız var. Bakın böyle kahvaltılık çocukların yediği gevrekler var ya arkadaşlar. Onlardan kullanacağız. Büyük paketlerde oluyor bunlar malumunuz. Çocuklar alıyor ama çoğu zaman bitirilmiyor. En azından benim oğlum o şekilde. Ben de bunu bu şekilde değerlendirmek istedim. Burada 3 tane metro çikolatamız var arkadaşlar. Bir pakette bitter çikolatamız var. Ben bitter tercih ettim. Siz eğer çok acı çikolata sevmiyorsanız sütlü çikolata da tercih edebilirsiniz. Yarım yemek kaşığı tereyağımız olacak. 5 yemek kaşığı da sütümüz var arkadaşlar. Hemen metro çikolatalarımızı tavaya doğrayarak başlıyorum. Tavamın altı açık değil şu anda. Metro çikolata içinde karamel ve nougat olduğu için arkadaşlar biraz daha bağlayıcı oluyor. O yüzden metroyu tercih ettik. Çikolatalarımızın, Coco Pops'ların dağılmaması için aslında. Artık altını da yakabilirim bu arada. Metroyu artırabilirsiniz. Ben çok fazla karamel ve nougat tadını da sevmediğim için sadece bağlayıcılığı olsun diye kullandım. 4 tane 5 tane kullanan arkadaşlar da var. Ama ben bu şekilde olmasını istedim. Biraz daha bitter çikolatasını fazla tutacağım arkadaşlar. 5 yemek kaşığı sütümü de ilave ediyorum. Çok fazla yüksek ateşte değil, çikolatalarımız yanar çünkü yüksek olduğu zaman. Tereyağımı da ekliyorum. Bakın yarım kaşık tereyağı zaten çok fazla değil. Isıyla birlikte hemen erimeye başlayacaklar. Bakın şuradan gördüğünüz gibi hemen erimeye başladılar bile. Bu arada bitter çikolatalarımı da hemen şöyle kıracağım. Küçük kareler haline getiriyorum. Bütün çikolatamı benmari usulü de eritebilirsiniz ama bu çok zamanınızı alacaktır. Çünkü metro çikolatanın erimesi biraz uzun sürecektir. Bu şekilde kısık ateşe getirip bütün çikolatamız eriyene kadar bekliyoruz arkadaşlar. Hafiften karıştıra karıştıra. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız tamamen eridi. Şimdi altını kapattım. Bakın pürüzsüz bir kıvam aldı. Artık Coco Pops'larımızı içine ekleyebiliriz. 4 su bardağıydı arkadaşlar benim kullandığım ölçüye göre. Siz daha fazla çikolatalı seviyorsanız Coco Pops'ları az tutabilirsiniz ya da daha çıtır çıtır seviyorsanız daha kıtır da tutabilirsiniz. Daha artırılabilir. Ama bu ölçü bana göre ideal geldi. Bu ölçüleri sabit kalırsanız da eğer ideal kıvamlı birer çikolata oluşturmuş olacaksınız. Eğer fındık, fıstık, badem seviyorsanız yine Coco Pops'lara eklerken kırılmış fındık, badem, fıstık da kullanılabilir. Bu aşamada ekleyebilirdiniz. Biz sade yapmak istedik şu anda. En sade haliyle göstermek istedim arkadaşlar. Evet, tamamen Coco Pops'larımın çikolataya battığından emin olduktan sonra artık küçük bir kaşık alacağım arkadaşlar elime.
Ben şöyle hemen bunu da göstermek istiyorum. Küçük küçük bu cupcake kağıtlarım vardı arkadaşlar. Bunları bırakmak istedim. Bundan sonrasında tercih tamamen sizin. Yağlı kağıt serip herhangi bir tepsinin üzerine, onların üzerine de bırakabilirsiniz. Artık tercih, gönül nasıl isterse ona göre yapılabilir. Bu aşamadan sonra tercih sizin. Büyüklüğü, küçüklüğü yine tamamen size kalmış. Şöyle bırakacağım. Gelişi güzel bırakmak istiyorum. Bazen fincana koyup ters çeviren arkadaşlar var. Öyle de yapılabilir ama ben dediğim gibi bu şekilde yapmayı tercih ettim. Biraz böyle gelişi güzel olsun, şekilleri çok böyle tek nizam olmasın istedim. Bayramlarda güzel farklı bir ikramlık, farklı bir kahve yanı ikramlığı yapılabilir. Ya da normal zaman için yapıp bırakırsınız, kavanozlara doldurursunuz. Bu şekilde de yine kahvelerinizin, çaylarınızın yanını süsleyen güzel bir atıştırmalık olacaktır arkadaşlar. Çikolata sevenler için gerçekten inanılmaz güzel bir lezzet. Şu anda akışkan ama soğuyunca sertleşecek, çikolatalarla birlikte tekrar sert bir kıvam alacak arkadaşlar. Ben bu şekilde koymaya devam ediyorum. Yaklaşık bir saat soğuduktan sonra hemen hemen o aşamada zaten dokunduğunuzda anlarsınız. Artık Coco Pops'larımız dağılmayacak, bütün halde duracaktır. O aşamaya gelince artık yeme faslına geçebiliriz. Ben bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Soğuduktan sonra son sunum haliyle karşınıza geleyim. Evet arkadaşlar, Coco Pops çikolatalarımız yaklaşık 1-1,5 saat dolapta bekledikten sonra çıtır çıtır haliyle karşımızda. Gerçekten çaylarınızın, kahvelerinizin yanına farklı bir alternatif, farklı bir atıştırmalık olsun isterseniz, misafirlerinize fark yaratmak isterseniz hem basit hem kolay hem de pratik olan bu tarifimizi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Denediğinizde hak vereceksiniz diye düşünerek şimdiden herkese afiyetler olsun diyorum. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.